Soruyorum T V Öğretmenler Odası'na hoş geldiniz. Sınav hazırlığı ile ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Okulların açılmasına kısa bir süre kalmışken okulların sınav hazırlığında ne kadar yeterli olup olmadığını konuşacağız bugün. Konuğumuz eğitim yöneticisi Süleyman Demirel. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Benim çok sık tekrarladığım bir şey var öğrencilere. Üniversite sınavları bin dokuz yüz seksen bir yılından beri yapılıyor. Yani yaklaşık kırk beş kırk altı sene mi olmuş oluyor? Ee, ilk önce aslında kabul ettiğimiz şey sınavın gerçekliği. Yani e, bin dokuz yüz seksen bir senesinden beri yapılan sınav diye bir gerçek var. Dolayısıyla e, yani aslında mantık olarak da sınavın yapılma mantığı lise öğreniminde çocuk a, üniversiteye ne kadar hazır, e, ne kadar temel bilgileri aldı bunu ölçmek için e, yapılan bir sınav. Ama bin dokuz yüz seksen bir senesinden beri yapılan bir sınav bir yandan da çok büyük bir sektör doğurmuş durumda. Yani evet, çocuk okula gidiyor, temel lise eğitimi alıyor ama bir yandan da ek kaynaklar var, dershaneler var, belki o günden beri kurslar var, özel dersler var. Durmadan bir ek hazırlık gerekiyor ve bunun hepimizin para kazandığı büyük bir sektör bu. Ama son yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki artık e, sınav hazırlığında ek bir kaynağa, ek bir işe, işte ek bir kuruma gitmeye ihtiyacınız yok. Benim okullarım bunun için yeterli. E, benim size yayınladığım ek çalışmalar e, bunun için yeterli. Aslında bunu konuşmak istiyorum. Gerçekten devlet okulları ve işte M E B'in kaynakları e, sınav hazırlığında ne kadar yeterli oluyor? Çünkü bu bir kaygı yaratıyor. Yani devletin bakanlığına siz güveneceksiniz ve devlet diyor ki size, sizin ek bir şeye, yani ek para harcamaya da ihtiyacınız yok. Ama bir yandan da bu sektör diyor ki hayır, işte kaynaklar var, kitaplar var, kurslar var, dersler var. Ekstradan bir sürü şey yapmalısınız. Ee, bununla başlamak istiyorum. Okullar yeterli mi, ne dersiniz?
Evet, önce tabii e, buna cevap vermeden önce bin dokuz yüz seksen bir yılından beri e, Türkiye'de üniversite sınav, üniversitelere sınavla öğrenciler alınıyor. Tabii seksen birden önceki süreçte de bireysel olarak ö-, her üniversite ayrı ayrı sınavla kendi üniversitesine öğrenciler kabul ediliyor idi.
Hı hı.
Tabii burada aslında üzerinde konuşulması gereken konu şu. E, kurslar ya da özel dersler ünü-, e, devletin okullarına, milli eğitime bağlı olan okullara bir, e, alternatif değil.
E, kursçuluk eski adıyla dershanecilik bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri var. O zamanlardan beri okulla birlikte kursçuluk sektör olarak devam ediyor. Kursçuluğun sektörde devam ediyor olması okulların yetersiz olduğu anlamına gelmiyor zaten. Okullar ayrı bir e, formatta, kurslar ayrı bir formatta çalışıyor. Son yıllara doğru bu konu biraz daha çeşitlendi. Kursların yanı sıra işte, e, özel dersçilik başladı, dijital platformlar başladı, e, bu online eğitimler başladı. Bu bütün bu çeşitlilik Milli Eğitim'in e, resmi okullarının yetersiz olma, an, yetersiz olduğu anlamına gelmiyor. Buradan böyle bir e, sonuç çıkmaz. Ben otuz yılı aşkın eğitim yöneticiliği yapıyorum. E, resmi devlet okullarında da öğretmenlik yaptım. E, çok uzun yıllardır da e, özel sektörde, özel okulculukta, özel kursçulukta deneyimim var. Benim gördüğüm fotoğraf bu. Bir alternatif öğrencilere e, devletin okullarında ya da özel okullarda verilen eğitimin yetersiz olduğu anlamına gelmiyor. Tamamen öğrenciler daha üst sıralara yerleşebilmek için farklı argümanlardan faydalanmak istiyorlar ve bu çok doğal bir süreç.
Hı hı. Yani zaten okul müfredatındaki ölçme değerlendirme sistemi de çok farklı aslında. Yani okul bir temel eğitim kaynağı, temel eğitimi veriyor.
Yani evet, yani evet. Yani şimdi örnek veriyorum. Ee, yani dokuzuncu, onuncu, on birinci sınıf, on ikinci sınıf diye nitelendirdiğimizde liseleri ya da ortaokulda beş, altı, yedi, sekiz diye nitelendirdiğimizde e, okullarda o sınıfa özel çalışmalar yapılıyor. Yani on birinci sınıftaki bir öğrenciye on birinci sınıf konularından bahsediliyor. on ikinci sınıfa geçen öğrenciye on ikinci sınıf konularından bahsediliyor. Halbuki kurslarda on birinci sınıfa geçen bir öğrenci on birin konuları bir yandan anlatılırken bir yandan da dokuz ve onuncu sınıflar tekrar ediliyor. Yani bir hatırlatmaya gidiliyor.
Hı hı.
İşte burada öğrenciler kendilerini geriye yönelik hatırlatacak unsurlardan faydalanmak istiyorlar. Bu da çok doğal ve çok normal bir şey.
Hı hı.
O yüzden e, bir yerde sınav varsa orada kursçuluğun olması çok doğal bir şey. Bu sadece bizim ülkemizde de değil. Ya Avrupa'daki e, bütün ülkelerde de sınavı, sınavın olduğu her ülkede de mutlaka takviye diyelim biz. Bunun adına belki kurs demeyelim ama mutlaka bir takviye olmuştur ve olacaktır.
Hı hı hı. Hı hı. Ama M E B bunu silmeye çalışıyor. Niye bu kadar ısrarcı o zaman? Israrla ihtiyacınız yok, benim kaynaklarım yeterli, benim öğretmenlerimin yaptığı kurslar yeterli, eee, diyor ve bunu baskılıyor. Veliler de o zaman öğretmenlere karşı geliyor. Hani işte bir de test kitabı alın, bunu da çözün dediğinde öğretmen, eee, Veliler diyor ki hayır söyleyemezsiniz çünkü M E B bunu yasakladı.
Ya tabii e, yani siyaseten söylenmiş e, cümleleri bir kenara bırakırsak, yani siyaseten söylenmiş e, cümleler bir kenara itilirken bunları söyleyen insanların da, ben çok uzun yıllardır eğitim sektörünün içerisindeyim. Bunları kameralar önünde ifade eden insanlar, büyüklerin, devlet büyüklerin de bütün çocukları mutlaka takviye alıyor. Almıştı ve almaya devam ediyor. Çünkü dediğim gibi bu, bu bir zaruret. Daha iyi yakalama adına, daha üst sıralara gitme adına veliler bunu yapmakta çok e, doğal ve normal karşılıyorlar.
Evet.
Bu, bu olacaktır. Yani siyaseten söylenmiş sözler evet e, söyleniyor ama e, bunun gerçeklikle, gerçeklikle çok fazla bağlantısını kurmak doğru değil.
Önüne geçmek çok zor. Hı hı. Yani belki okulların, e, okullara takviye olması gereken şeylerden bir tanesi de şu, yani bir lise öğrencisine, hatta ortaokuldan itibaren baktığınız zaman çocuklar, biz, bizdeki çocuklar sadece sınav zamanı çalışan çocuklar, sadece yazılı olduğu zaman yazılı için çalışan konuşlar, çocuklar, yani sadece o hafta çalışıyor. Bir çalışma alışkanlığını yayma e, becerisini okullar aslında veremiyorlar. Değerlendirmelerde ya yazılı yapılıyor ya sözel yapılıyor. Ama merkezi sınav dediğiniz şey bir e, süre kısıtlaması olan bir test sınavı. Buna da ayrı pratikler gerekiyor. İşte lise sonunda yapılan bir sınavda e, şu anda dokuz, on, on bir, on iki bütün müfredattan sorumlu olan bir çocuğun her şeyi en baştan tekrar edip hakim olması gerekiyor. Süre kısıtlaması var. Dolayısıyla belirli bir pratiğe sahip olması gerekiyor. Bu pratikleri de e, okulda alabilmesi yetersiz kalıyor. Bu açıdan mutlaka bir e, ek desteğe ihtiyaç duyuyor çocuklar. Ama tabii o zaman şu e, pandemiden beri sektörde farklı bir gelişim de var. Yani pandemide e, çocuklar evdeyken e, online ders dediğimiz bir e, şeyi ortaya çıkardık. Hepimiz yaptık online ders. Yani hatta belki en yaratıcı olduğumuz dönemdi ilk bu e, ortaya çıkışı e, videodan ders anlatmanın ya da çeşitli etkinlikler yaptırmanın. E, ama o bir yerleşti. Hem o dönemde eğitim almış çocuklara yerleşti. Hem de bir alışkanlık olarak YouTube'da ya da işte çeşitli e, sosyal platformlarda ders anlatan e, ve işte hani dersleri buradan e, takip eden diyen bir grup oldu. Bunun yanında sadece işte kursçuluğu biz dijital hale getirdik. Yani evet, ek kaynağa ihtiyacınız var, bunu kabul ettik ama bu kursçuluk artık dijital. Sizin e, somut olarak bir yere gitmenize gerek kalmadı diye bir dijital platformlar oluşmaya başladı. Evet, bu bir e, zaman sağlıyor. Özellikle büyük şehirde yaşayan çocuklar için bir şey, zaman tasarrufu. Bir yandan aileler için maddi bir tasarruf. Bu da işte hani hep kulağa iyi gelmeye başladı bunlar. Ya da öğretmenler yine online ders vermeye başladılar. Ben online grup dersleri, yani özel dersi, online grup dersi veren de gördüm. E, o zaman da e, velinin hakkında şey e, geliyor. E, tamam ben kabul ettim. Çocuğumun mutlaka bir e, ek çalışmaya ihtiyacı var. E, ben kursa mı göndereyim? Yani hani bizim eski e, dershanelere.
Evet.
Dershaneler de çok e, çeşitlendi. Yani tek tip değil artık. O yüzden kurs diyoruz. Kursa mı göndereyim? Yoksa bir dijital platforma mı üye olayım? Yoksa çocuğa işte kitapları alayım, o otursun e, ve YouTube'dan e, dersleri takip ederek e, ders çalışmaya başlasın. Bu da böyle bir e, soru olarak hep karşımıza geliyor.
Yani çok çok fazla bu anlamda e, velilerden soru alıyoruz biz.
E, hı hı hı.
Yani e, tabii bu sorulara kesin bir dille cevap verebilmek çok yanlış olur.
Hı hı.
Çok yanlış bir yönlendirme olur. Ben e, çok uzun yıllardır kursçuluk yapıyorum. Bu konularla ilgili velilerle yapmış olduğum sohbette de e, öğrenciyi tanımadan, yani velinin çocuğunu tanımadan cevap vermenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani her öğrencinin ihtiyacı farklı. E, konu eksiği olan bir öğrencinin ihtiyacı farklı. Henüz konu anlamında bütün her şeyi öğrenmiş olan bir öğrencinin ihtiyacı farklı. Dolayısıyla burada sadece online eğitim mi yoksa sadece yüz yüze eğitim mi demek çok yanlış olur. Bu bireye göre, yani öğrencinin kendi ihtiyacına göre karar verilmesi gereken bir durum. Ama başarıyı elde edebilmek adına ben bütün tuşlara aynı anda basarak çok güzel bir sonucun elde edilebileceğini düşünmüyorum. Yani özellikle son yıllarda anne ve babalar işte kursa da gitsin, özel derste alsın, bir online platforma da üye olalım. E, e, aklınıza ne gelirse, özellikle bu sosyal medyada ortaya çıkan her sektörden faydalanmak istiyorlar. Burada ben e, bu yolun çok doğru bir yol olduğunu düşünmüyorum. E, anne ve babalara e, sizin aracılığınızla da söylemek istiyorum. Çocuğunuzu iyi tanıyın. Benim çocuğumun neye ihtiyacı var? O ihtiyaca göre bir mutlaka çözüm üretilebilir. Ben şunu söyleyebilirim. Bu saymış olduğumuz çeşitliliğin içerisinde yüz yüze eğitimin yerini maalesef hiçbir şey tutmuyor. Bu konuda merkeze yüz yüze eğitimi koyabilirsek Daha sonra öğrencimizin çocuğun ihtiyacına göre yüz yüze eğitimin yanı sıra belki bir online platformdan faydalanılabilir. Belki diyorum.
Hı hı.
Ya da öğrenci altı sekiz kişilik bir grupta bile öğrenemezken işte daha böyle özel derse yönlendirilebilir. Bu tamamen öğrencinin ihtiyacına göre cevap verilmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Yani zaten bu ımm, reklamı yapılan şeylerde de referans alınacak noktanın iyi belirlenmesi lazım. Yani bu biraz benim zoruma gidiyor mesela. Benim benim de yirminci yılım, siz otuzuncu yıllardan bahsediyorsunuz. Ya benim tavsiyemi referans alması gerekirken bir velinin, çünkü benim işim öğretmenlik, yani mesleğim bu, bundan para kazanıyorum ve bununla ilgili tabii ki fikirlerim var. Ee, bunun olması gerekirken sosyal medyada sadece başarı sağlamış bir çocuk, yani üniversite sınavında işte ilk yüze girmiş, ben derece yaptım diyor, ben şu Türkiye'nin en iyi okulunda okuyorum diyor. Çıkıp diyor ki işte kursa ihtiyacınız yok, işte öğretmenlere ihtiyacınız yok, işte şu kanalları dinleyin, bunu dinleyin. Ya bunun sadece bir reklam olduğunun anlaşılması lazım. Biz, onlar bizim öğrencilerimiz, yani bizim e, elimizden geçmiş çocuklar belki de. Biz hiçbir zaman onları karalamıyoruz. Bir gencin akran mentörlüğü konusunda desteğe de ihtiyacı olabilir. Ama hani burada böyle karalama üzerinden gitmek de bana, benim hiç e, içime sinmiyor yani çok yanlış olan bir şey. Ay çocuk, çocuklar çünkü çıkıp diyorlar ki e, YouTube videolarında ya da işte sosyal medya videolarında e, asla ay dershanecilik öldü, kurslar öldü, artık öğretmenlere ihtiyacınız yok, her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Ama burada gerçeklikle örtüşen bir çocuk yok. Sen zaten fen lisesi mezunusun mesela. Sen zaten belirli o temel eğitimi iyi almışsın. Ee, düz lise mezunu olan bir çocukla kendini nasıl kıyaslayabilirsin ve ona nasıl böyle bir yükleme yapabilirsin? Sen de benim gibi olacaksın yüklemesi yapabilirsin. Bu çok zor.
Ya hocam en basitinden şu, şu var. Yani özellikle e, sosyal medyada çok ciddi anlamda bir bilgi kirliliği var. Yani sosyal medya e, veliler tarafından maalesef e, çok yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir Türkiye birincisi çıktı bir yıl, dedi ki ben hayvan gibi çalıştım. Bir sonraki yıl bir Türkiye birincisi çıktı, dedi ki ya ben düzenli az az çalıştım. Ya da başka bir e, yılın Türkiye birincisi başka bir e, şey söyledi. Şimdi hayvan gibi çalıştım ve Türkiye birincisi oldum diyen bir çocuğu ben e, oğlu ve kızı olan biri olarak nasıl örnek alabilirim ki?
Hı hı.
Bu, bu benim örneğim olamaz. Yani ben kendi çocuklarıma hayvan gibi çalışacaksınız. Bak Türkiye birincisi hayvan gibi çalışmış. Buradaki hayvan terimi çok anlamına geliyor.
Hı hı.
Ee, diyemem ki. Çünkü herkesin bir ölçeği var. E, yetenek ölçeği var, zeka ölçeği var. En başa dönüyorum. Kendi çocuğumuzu eğer çok iyi analiz eder ve tanırsak Çok doğru bir şekilde reçeteyi ona göre yazmış olabiliriz. Doğru olan bu. Yani çok para harcamak, her şeyden faydalanmaya çalışmak doğru bir yöntem değil. Bunu velilerin çok buna velilerin çok dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Belki şuna takılıyorlar. Şimdi, eee, neye ihtiyacı varsa önüne serelim. Hani o, o da böyle vicdani olarak çocuğun önüne her şeyi serme.
Evet.
Ama orada şunu hatırlatmak gerekir belki de. Yani bu da çocuğu hazırcılığa iten bir şey. Durmadan bilginin ona hazır olarak gelmesi sınavda başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Çünkü sınav dediğin şey çaba gerektiren bir şey, pratiklik gerektiren bir şey. Sürekli yani antrenman yapacaksın, sürekli hazır olacaksın. Bunu gerçekleştirmeden sürekli sana işte özel dersle biri bir şey anlatsın, işte YouTube'dan ben bakayım filan. Bunlar sadece hazırcılığa alıştırmak oluyor.
Yani bu, bu saymış olduğumuz çeşitliliğin hepsinde dikkat ederseniz e, Büşra Hocam, hep karşı taraf e, bir aksiyon içerisinde aktif, öğrenci hep pasif.
Hı hı. Evet.
Yani öğretmen yüz yüze eğitimde öğretmen anlatsın, ben dinleyeyim. Geçiyoruz dijital platforma. Dijital platformda birileri anlatıyor, ben dinliyorum. Ya da işte kurslarımızda soru çözümleri var. Öğrenci öğretmene soru getiriyor. Ben de bir öğretmenim. Sorduğum soru şu. Bu soruyu neresini çözemedin de benden yardım istiyorsun? Hocam diyor, şöyle bir baktım, çözebileceğimi düşünmedim, size o yüzden getirdim. Ben mesela çözmüyorum. Diyorum ki al götür, uğraş. Çözemediğin yer, işin içerisinden çıkamadığın bir yer varsa bana getir. Şimdi böyle olunca ve bu tarz e, yöntemler azalınca hep karşı taraftan isteniyor, karşı taraftan isteniyor. E, şey hikayeleri de çoğalmaya başladı. E, özel okula göndermiş, özel kurs merkezlerine, V I P hizmet alan kurs merkezlerine göndermiş, online platforma üye olmuş, özel ders aldırmış ama sıralamada bir milyonuncu olmuş.
Hı hı.
Bu o anlama gelmiyor. Yani emek hep e, karşıdan beklenmiş. Yani çocuk tek başına oturup bir emek harcamamış. Emek harcamadığı için bir gün, ki o da sınav günü, tek başına kalıyor. Kendiyle baş, baş başa kalıyor ve çevresine hiçbir şey sormadan, soramadan o soruyu çok kısa bir süre içerisinde çözmesi gerekiyor. İşte orada iş rengi değişiyor ve yapamadan çıkıp çok geri sıralamada yer alabiliyor. Bu konularda velilerin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani öğrenciyi harekete geçirecek, öğrenciyi ders çalışmaya itecek, öğrencinin daha çok kendi başına çalıştırabilecek bir çözüm yolu üretmeleri gerekiyor. Ben onu görüyorum. Çünkü nesil çok az okuyor, okuyan nesil çözümleme yapamıyor. Bu konuda tabii biz eğitimcilere de çok şey düşüyor. Özellikle özel sektörde aman E, öğrenciyle ters düşmeyelim. Aman veli ne der? Tamam öğrencinin her dediğini yapala, yapalım mantığı e, had safhada.
Bir de vaatler.
E, evet, biz hallederiz.
Biz hallederiz ya, biz hallederiz.
Çok çok e, yanlış bir tutum. E, buna velinin çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü emek olmadan başarı gelmiyor. Emeği verecek olan da öğrencinin kendisi.
Yani sınav hazırlıkta çocuğu yalnız bırakmayacağız. Evet, okullarımız var. Okullarımızı bir temel eğitim e, yeri olarak kabul edeceğiz. Sınav gerçekliğini kabul edeceğiz ve sınav gerçekliğinin işte bir test sınavı olduğunu, süreye dayalı olduğunu, artık sadece kazanım ölçmediğini, düşünme becerilerinin de işine, e, içine girdiğini e, kabul edeceğiz ve çocuğumuzun ihtiyacını doğru belirleyerek E, dijital platform ya da işte dershaneler, kimse kimseyi karalamadan gerçekten çocuğun ihtiyacı neyse e, bunu doğru belirleyip ona e, yardımcı olmaya çalışacağız. Ben sadece burada bir şey daha söylemek istiyorum. E, çocuğun ihtiyacını sadece akademik olarak da belirlemek bence doğru değil. Çünkü sınav hazırlığını işte son seneye bırakmış bir çocuk için çok zorlayıcı şeyler var. Yani baskılar var. Bu psikolojik anlamda da çok zorlayabiliyor çocukları. O yüzden e, çocuğu akademik olarak evet işte konuyu biliyor, bilmiyor, dershane ihtiyacı var, dijital platformdan öğrenir meselesinin dışında da acaba çocuğumun grup etkileşimine ihtiyacı var mı? Benim çocuğum grupta e, akranlarıyla birlikte olduğunda, aynı kaygıları yaşayan insanlarla birlikte olduğunda nasıl hareket ediyor? Belki bu bunu aktifleştirecek bir şey. E, bunları da düşünerek bir değerlendirme yapmak lazım. O yüzden sadece sosyal medyada çok izlenen video değerlendirmesi değil de gerçekten işi, mesleği bu olan e, insanlardan tavsiye almalarını e, ben istiyorum. Dileğim bu yönde. Ee, size çok teşekkür ediyorum. Sizin de son tavsiyelerinizi alıp bugün veda edelim.
Evet, benim burada e, saygıdeğer velilere, bizi izleyenlere söyleyebileceğim en önemli hususlardan bir tanesi, e, sınav her şey değil. Yani e, ister L G S sınavı olsun, ister Y K S sınavları olsun. Biz bu sınavda başarılı olan çocuklarımızı daha çok sevmiyoruz. Biz çocuklarımızı hep seviyoruz. Çocuklarımızla yapmış olduğumuz ev içi e, sohbetlerimizde, biz öğretmenlerin okullarda çocuklarla yapmış olduğu sohbetlerde sınav bizim merkezimizde olmasın. Çünkü bu yaklaşım çocuklarda sınav kaygısını inanılmaz derecede artırıyor. Sınav kaygısı olan, çok yüksek derecede kaygılanan öğrencilerimizin çok emek vermelerine rağmen o gün geldiğinde, sınav günü geldiğinde başarısız olduklarını üzülerek gözlemliyorum. O yüzden bence en önemli olan can sağlığı ve psikolojik sağlık. Sınavı merkeze almadan ama sınavı da unutturmadan bir Türkiye gerçeği içerisinde düzenli çocuklarımızın ders çalışmalarını sağlamak benim için çok daha önemli.
Bana böyle bir fırsat verdiğiniz için ben teşekkür ederim. Ee, umarım faydalı bir program olmuştur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Aslında bu öğrenci odaklı dilekleriniz de hep ne kadar öğretmen olduğunuza vurgu yapıyor benim için. Yani bu, e, işte hep en başından beri söylemek istediğim şey bu. Tüm bu değerlendirmeleri yaparken doğru tavsiyelerde bulunan kişilerden, e, destek almak bu açıdan önemli. Çünkü biz birisine tavsiye verirken işimiz bu olmasına rağmen, parayı buradan kazanmamıza rağmen her zaman o öğretmenliğimizi ve çocuğun âli menfaatlerini, hani çünkü bunu öğrendik her zaman, e, öncelik tutuyoruz.
Evet, kesinlikle.
E, çok teşekkür ederim tekrardan. Bugün programın sonuna geldik. Yeni eğitim öğretim yılının hepimize uğur getirmesini diliyorum.